Merhaba arkadaşlar. Bu videoda maratonu nasıl bırakırız, neden bırakırız, ne durumda bırakırız ona kısaca değineceğim. Maraton yeterince uzun bir mesafe ve bir sürü sürpriz içeriyor. Ne kadar tecrübeli olsak da, zihnen hazırlıklı olsak da, antrenman olarak da hazırlıklı olsak da veya bu konuda çok, e, hikaye dinlemiş, çok makale okumuş insanlar olsak da maratonun her bir oturumu, yani her bir katılacağımız maraton bir sürü bilinmezlikle dolu oluyor. Vücudumuzun o gün nasıl tepki vereceğini çok da öngöremeyebiliyoruz. Yarış öncesi ısındığımızda bir miktar fikir verse de yarış öncesi ısınmamız çok düşük efor içerdiğinden yarış esnasında çıktığımız tempo ve nabız birazcık daha bize fikir vermeye başlıyor. Özellikle ilk beş kilometrede. Ama ilk beş kilometre birazcık daha zaten dinlenik olduğumuz zaman, birazcık daha kalabalığın etrafımızda bizi uyaranlarla meşgul ettiği zaman. Bu sürede de yine verimli bir şekilde bize veri sunamamış olabilir parkur. Şimdi ilerleyen kilometreler vücudumuzun antrenmanları da ne kadar bu maratona hazırlıklı, hazırlıksız veya fazla yıpranmış oluşuna dair sinyaller verecektir. İşte bu sinyallere kulak, e, vermek gerekiyor. Neden? Bu mesafe yarım maraton gibi, on beş kilometre yarışı gibi, e, dinamikler içermiyor. Tam maratona en dinlenik insan dahi katılsa yarış içerisinde yıpranabiliyor. Bu yüzden eğer biz yarışa yıpranık katılmışsak veya yarış içerisinde efor dağılımını yanlış yapmışsak tabii ki o ilerleyen kilometrelerde karşımıza olumsuz bir şekilde çıkacaktır. Kas ağrısı yaşayabiliriz, kramp yaşayabiliriz, nabzımız düşmeyebilir, aşırı terleyip sıvı mineral kaybına aşırı bir şekilde uğrayabiliriz. E, maratonda genellikle yaşanan durum olan, e, duvara çarpmayı yaşayabiliriz, tendon ağrısı yaşayabiliriz. İltihap seviyemiz yarış sonrasına kalmayacak kadar hızlı bir şekilde yarış içerisinde de yükselebilir. Tüm bunları yönetebilmek için güçlü bir zihnimiz var. E, bu zihin her zaman bilinç açık bir şekilde verileri toplayıp verimli bir şekilde işlemesi gerekiyor. Yani beden bize sinyalleri verecek, biz de akılcı, mantıklı, hissi olmayan şekilde bu verileri işleyip yarışımıza aktarmamız gerekiyor. Eğer hedeflediğimiz tempodan çok çok daha fazla yavaşlamışsak Bu ilerleyen kilometrelerde çok daha fazla yavaşlayacağımız ve yıpranmamızın artacağına dair fikir verecektir. Şimdi <clears throat> yarışın daha ilk yarısı içerisinde büyük bir ağrı yaşıyorsak o yarış kuvvetle muhtemel verimli geçmeyecektir. Ee, bu ağrı sinyalinin ne kadar sakatlığa doğru giden, yani giderek artış eğilimi gösteren veya gitgide kaybolan şekilde olup olmayışına göre bir karar verebiliriz. Eğer vücudumuz erken yıpranmışlık sinyalleri veriyorsa tempomuzu düşürebiliriz. Böyle bir deneme yapabiliriz. Fazla e, yetersiz bir şekilde beslenmişsek yarış içerisinde buna dikkat edebiliriz. Sıvı alımımız eksiklik kalmışsa bunu telafi etmeye çalışabiliriz. Adımımıza, koşu formumuza dikkat ederek e, ne kadar bozulmuş, ayaklarımız krampa hazır, bunun kararını verebiliriz yarışa devam et, etmeme konusunda. Formumuz çok bozulmuşsa yarışı ilerleyen kilometrelerde artık çok da yıpranmadan bırakmayı karar verebiliriz. Ee, dediğim gibi gitgide artış eğilimi gösteren ağrı sinyalleri iyiye işaret değildir. Bu durumda bırakabiliriz. Bir daha katılabileceğimiz bir maraton varsa e, o zaman bu bizim son yarışımız değildir. O zaman çok dert etmeyelim. Hissi davranmayalım. E, tabii ki tükenikken de koşmayı gerektiren bir mesafe. Çok uzun maraton. Fakat e, daha çok yarışımız olabilir. O yüzden e, sakatlanık, sakatlık yaşayıp e, aylarca, belki yıl sürecek kadar bu spordan, bu güzel keyifli spordan uzak kalmaktansa o zaman e, yarışı bırakmak daha akılcı, daha e, spora uygun, spor bilime uygun bir karar olacaktır. E, umarım bunlar da size yeterli fikir vermiş olur arkadaşlar.